Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda silindir kapak contasını değiştireceğiz. Yavaş yavaş sökmeye başladım. Gaz teli, hava filtre kutusunun borusu. Ufak ufak başladık bakalım. Acelemiz yok. 2 günde içime sine sine yapacağım bakalım. Evet, yedek su deposu, hidrolik deposu, onları sökerek devam ediyoruz. V kayışını da söktük. Evet, triger kapağını açtık. Trigerimiz kötü halde. Çatlamalar başlamış. Değiştireceğiz. Trigerin devamı. Orta kapağı da söktüm. Direksiyon pompasını da söktüm. Buradan termostatı, diğer birkaç bir şey daha söktüm. Sökmeye devam ediyoruz. Enjektör elektrik tesisatı, işte külbütör kapağı, eksantrik milleri sırayla devam ediyoruz. Triger tarafımız bekliyor. Yavaş yavaş devam ediyoruz. Evet, eksantrik dişlerini söktüm. Eksantrik keçelerini kontrol ediyoruz. Hiç kaçırma yok. Gayet iyi. Geri kullanacağım zaten bu keçeleri. Evet, eksantrik milinin keplerini söktüm. Söktüğüm sırayla bu şekilde kartona dizdim hepsini. Aynı sırayı kullanarak geri montajını yapacağız. Evet, 10 tane saplamamız var. 4, 5, 5 tane de altta. Bunları sırasıyla sökeceğiz. Önce lifterlerimizi çıkartıyoruz. 16 adet. Çıkarttığımız sırayı bozmadan, sıralarını karıştırmadan geri toplamamız lazım. O yüzden böyle kutuya dizdim hepsini. Sıraları aynı şekilde geri toplanacak. Problem olmasın diye. Evet, saplamalarımızı içten dışa doğru söke söke ilerleyeceğiz. 10 adet saplamayı T55 Torx uçla söküyoruz. Böyle böyle sökeceğiz. Evet, egzoz manifoldunu egzozdan ayırdım. Emme manifoldu da kapakla beraber yukarı doğru çıkartıp alacağım bakalım. Boştaki saplamalarımızı da kenara alıyoruz. Artık yavaş yavaş kapağı dışarı almaya başlayacağız.
Kapağımızı çıkarttık. Conta ve pistonlar bu şekilde. Kapağımız da bu şekilde. Conta kalıntılarını görüyorsunuz. Onları hep temizleyeceğim. Pistonumuz, contamız. Bunu daha sonra temizleyeceğim. Önce silindir kapağını temizleyerek başlıyorum. Böyle kapağa zarar vermeyecek bir aparat kullanarak kabasını alıyoruz önce. Sonra mastar yardımıyla eğrilik varsa kontrol ediyoruz. Ben şimdi tek başıma çektiğim için filler çakısının en ince yaprağıyla kontrol ettim. O kısımları gösteremedim. Böyle kabaca nasıl kontrol ettiğimi göstermek istedim. Böyle bütün yüzeylere bakıyoruz. Neyse ki eğrilik büğrülük yok. Gayet düzgün. Güzelce temizliğini yapıp toplayacağız. Evet, kapağımızın ince temizliğine geçiyoruz. Binlik bir zımpara ve düz bir aparat kullanarak böyle taşlıyormuş gibi kapağın ince temizliğini yapıyoruz artık. Evet, silindir bloğuna geçtik. Özellikle yağ kanallarına bir şey kaçmasın diye kapatıyoruz. Su kanallarına da kaçırmamamız lazım. Ona da dikkat ederiz. Yine böyle bir aparatla kabasını almaya başlıyoruz. 1.8 aracımız. Silindir bloğumuz bu şekilde. Evet, pistonları da zarar vermeden kazıyoruz. Üstü kurum yapmış. Önce bir kabasını alıyoruz böyle. Pistona zarar vermeden. Kaba temizliğimiz bitti sayılır. Biraz daha ince temizliğine geçeceğiz şimdi. Yine ince bir zımparayla, düz aparatla bu şekilde son pürüzsüz yüzeyi elde ediyoruz.
Evet, saplamalara bakır pastası sürdüm. Contaya da şellak uyguladım önlü arkalı. Kapağın saplamalarını sıkma işlemine geçiyoruz artık. 3 aşamada yapacağız bu işlemi. İlk aşamada 35 Nm ile sıkıyoruz. İçten dışa doğru çapraz bir şekilde sırayla gideceğiz. 10 dakika cıvataların soğumasını bekleyip ikinci aşamaya geçiyoruz. Bu sefer 45 Nm ile sıkacağız. Yine içten dışa doğru çapraz bir şekilde dikkatlice sıkıyoruz. Evet, yine bir 10 dakika bekleyip son aşamaya geçiyoruz. Bu sefer açıyla sıkacağız cıvatalarımızı. 100 derece açı kullanmamız lazım. Son aşamada bu şekilde. Bir sonraki güne geçtik artık. Keplerimiz, keçemiz, eksantrik millerimiz. Üst kapağımızı topluyoruz artık yavaş yavaş. Kepleri ve eksantrik millerini taktım yerlerine. Rulmanlar kötü halde, bunları da değiştireceğim. Zaten setten çıkıyor.
Evet, artık triger kısmına geçtiğimiz için üst sentemizi ayarlıyoruz. Ford logoları yukarı bakıyor her zamanki gibi. Evet, trigerimizi de taktık. Sayfada detaylı anlatımı var. Külbütör kapağımızı da torkluyoruz. 10 Nm ile yine içten dışa doğru sırasıyla. Triger kapaklarımız tamam. Devir daim kasnağımız tamam. Bu tarafları toplayacağız şimdi. Evet, termostat tarafına geçtik. Termostat gövdemizi de takıyoruz. Su hortumlarını bağlıyoruz. Evet, işlemler bitti. Şimdi hayırlısıyla bir ilk marşımızı yapacağız bakalım. Yağmur da başladı şansımıza ama neyse ki ucu ucuna yetiştirdik. Yağmura yakalanmadan. Haydi bismillah. Oo. Evet. Şu an problem gözükmüyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşürüz inşallah.